Ananı sikeyim. Baba.
Nasıl olmuş?
Çelik irade bitiyor.
Bir düşman kaldı.
Main de biliyorsun.
Hayır, böyle bitemez. Ultim hazır.
Helal.
Tek tabanca.
Korumam gereken
Buradalar.
Arkamda var.
Solunda var.
Yok oldu.
Lan B'de adam var.
Allah'ım sen sabır ver ya.
Dur Arif dur. Arif dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
O sanda.
Sağında.
Bir düşman kaldı.
Kanka bu A'ymış.
Duman atıyorum. Dibine.
Geçti.
Var var var, kalabalık burası.
Vurdum.
Göster bana.
Sıvışamadım. İyi bilirdik.
Bak sen oraya, ben bakıyorum yine.
Dostlarımı yok edemezsiniz. B'de
İki var.
30 saniye.
A'da birden fazla düşman.
Uzatmasana abi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ulti bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
Arkan arkan.
5'te 4.
Oh my god!
İki kişi. Aktan o da orada.
Bir düşman kaldı.
3.
100 vurdum ona. B'ye gitsene.
Gelsenize saydım.
Adam.
Aynen.
100 vurdum Fatih abi. Beni burada vurmuş. Dur.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bu nasıl
Kendini deli ettin ya.
Bir CT bir market.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Bu adam efsane, bu adam.
Sen ya bambaşka ya bambaşka.
I am legend man.
Ultiyle oynayın. Geldi line'a lan. Vursana Aktan. Aktan vur.
Bir düşman kaldı.
CT gelmedi.
Bekle şu dur dur gelirse kardeşim benim canım benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
40 vurdum.
Buldum. Alarm botu düştü.
Allah'ım yarabbim sen adamın bıçağı bile troll tek atmıyor amına.
Niye sağ tık atmadın lan?
Taraf değiştiriliyor.
Oğlum ben bıçak atmadım değil, ben yumruk atıyorum. Çat çat.
Kanka vursana sağ tık sağ tık amına koyayım abi.
Tabii efendim.
3 kişi falan site'de şu an Emre.
Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Helal.
Allah Allah.
Ne düşündüklerini biliyorum.
Allah Allah.
Koydum köpekleri.
Körüm.
Teş attım onun içine.
Ya böyle bir saçma sapan bir oyun olamaz ya.
Emre site'dalar ha.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Kurdu kurdu, bu yeri belli. Kutunun arkası olabilir Emre. Hala orada, evet evet evet.
Korkma Emre, Emre korkma Emre.
Kutunun arkasında.
Helal oğlum sana be.
Sarsın var mı buraya?
Tamam.
Cezasını kestim.
Fatih abi ama ben vuruyorum sen çalıyorsun.
Bir düşman kaldı.
Abi,
Spike B'de düştü.
Gel abi esine.
Ruhundan vurdum.
Hadi bravo. Arif'e Arif. Söyleyeyim şu silahlara da değer bu duvar biliyor musun? Gel dur dur.
Bir düşman kaldı.
Bu ne öyle? Bir tane mermi sesi duydum ben.
Fazlası israf.
Allah, geliştirmişsin.
Görüş sağlıyorum.
Beyler.
Şey.
O ne öyle?
Bir tane Cene kuruyor haktan altında. Yakala onu. Altında.
Ayakta kalan son oyun.
Çıktı.
Oğlum ben bombayla yakalandım. Keşke silah.
İptal.
Arif bizim buraya geçmiş olabilir mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaybet ya.
Böyle olacağı belli, burayı kazanıyorlar ya.
Bir düşman kaldı.
Bir tane üstün.
Ne yapıyorsun lan?
Aynen. Ah 34 vurdum ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ultim var. Ölmeyin, ultim var. Ölme kanka ölme.
Site.
Bomba açık.
Çekeceksin mi? İlkini çek çek.
Onları çekiyorum.
Abi niye attın ki?
Öldün.
Çözüyor.
Atlatıyorum.
Bir düşman kaldı.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice lan.
Helal oğlum.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Oğlum bir can bir can.
Bir düşman kaldı. Son 10 saniye.
C C C.
C C C mi?
C o trap'i kırdı, görmüyor musun?
Vurmuyor şu an.
Adam kaldı buraya.
Spike bizde, Spike bizde.
Spike A'da düştü.
Helal Mehmet.
80. Birim son 80.
Şu attı.
Aha. Salak.
Kutunun arkasında, kutunun arkasında.
Çıktı ikisi de ya.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Hamama bakıyorum ben.
Yapma yapma.
Alican.
Tamam bu bir kere daha yapmıştı bunu.
Satma.
Ya git vur şunu Alican. Alican o kim ki oğlum? Biz seninle var ya Alican.
Kanka bir kere daha bunu yaptı.
Elimle koymuş gibi
Buraya yedik ama.
Spike bizde.
Son 30 saniye.
Fatih.
Girdi.
Aldı Spike'ı.
TP atabilir.
Ölme sen.
Ayakta kalan son oyuncu.
124.
Ya.
124.
Daha yedik ya.
Bir can.
Spike yerleştir.
Ara bulabilirsen amına.
Dünya bölündü.
Helal be.
Bir tane daha var.
Spike B'de düştü.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Sahtekar öldü.
Bomba bunda mıydı?
Değil de sakin ol. Kursun oyna. Gidiyor bak.
Son 10 saniye. Spike yerleştirildi.
Helal lan.